Bay Prapas'ın sekreteri aradı. Seninle evinde görüşmek istiyormuş.
Ne olduğunu söyledi mi? Ne konuşacakmış?
Hayır, söylemedi. Bilmek istiyorsan arayıp sorabilirsin.
Senin için yolu açtık. Bu işi bu gece bitir.
Tamam patron.
Hata istemiyorum.
Sen misin Çanon? İçeri gel.
Bay Prapas. Bay Prapas.
Olamaz bu.
Evdeki çalışanların bize verdiği bilgiye göre ölmeden önce Bay Prapas'ı gören son kişi Bay Chanon olabilir.
Chanon burada mı?
Hayır, yok.
Senin için yeni bölümüyle Pazartesi günü Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.